Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Temmuz'un ikinci yarısı için genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi yine sistematik olması açısından yine bu sefer beş günlük periyotlar halinde yapacağım. Ama e, zaman kavramı değişken olabilir. Onu da dikkate almanızı rica edeceğim. Evet. Bir kere daha karıştıralım. Yay burcu genel. Evet sevgili yay burçları, bu dönem inancınızın bir konuyla ilgili çok fazlasıyla devreye girdiğine, devresi, devreye girmesi gerektiğine belki de zorlayıcı etkenlerden dolayı şahit olacaksınız. Yani bir konuyla ilgili e, çok böyle olumlu gözükmeyebilir, e, ne yapmanız gerektiğini bilemeyebilirsiniz ama inancınız sayesinde bu konuda, bu konu hakkından geleceksiniz diye düşünüyorum. Bu herhangi bir konuyla ilgili olabilir. Ee, önce çakra kartlarıyla açacağım. Daha sonra gerekli gördüğüm kartlara zaten e, açıklama kartları seçiyor olacağım. Şimdi bu dönem yine bir şeyleri keşfetmek enerjisi içerisinde olacaksın sevgili yay burçları. Bu ne demek? İşin belki bu zamana kadar gözünüzün önünde olan ama göremediğiniz şeyleri keşfetmek olabilir. Bu, bu zamana kadar e, öyle sandığınız şeylerin aslında böyle olduğunu keşfetmek olabilir. İşin iç yüzünü görmek olabilir. Bir aydınlanma, bir e, ruhunuzda o e, evet soru işaretlerinin giderilmesi belki de durumu yaşayabilirsiniz. Bu dönem özellikle yalnız olan arkadaşlarım belki de e, keşif kartı ile birlikte eğer kartları kendi enerji, enerjileri arasında da yorumlayacak olursak ikisi de kırmızı baktığınız zaman yani ruh eşini e, keşfetmek gibi bir enerji içerisinde de olabilirsiniz bazılarınız için. Yani bu ne demek? Yalnızsanız e, hayatınıza yeni biri, ruh eşim diyebileceğiniz birinin girme olasılığı yüksek olabildiği gibi aynı şekilde e, hayatınızdaki kişinin de e, sizin gerçekten ruh eşiniz olduğunu belki de daha fazla ayırdına varabilme durumunuz söz konusu olabilir. İkinci beş günlük döneme baktığım zaman sevgili yay burçları aydınlanma yaşayacaksınız. Biraz daha sanki böyle yine keşif kartıyla da bağlantısız olmayan bir kart gibi olduğunu düşünüyorum. Yani bu zamana kadar bunu niye dert etmişim? Aslında böyle değilmiş. Ee, aslında işte mutluyum. Aslında hayat böyle de yaşanır. Bu konu her neyle ilgilisi belki de genel manasında ruhunuzda olabilir sevgili yay burçları. Bir aydınlanma, bir böyle ululaşma, bir böyle sanki dünyevi hayattan çıkıp da anlatabilirim ruhani bir boyuta geçmek. Öyle bir enerji içerisinde olabilirsiniz.
Evet ve kaderinizde sizi bekleyen bir şeyler var sevgili yay burçları. İyi manada olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki e, her ne kadar yanıltıcı e, engeller, akıl çeldirici durumlar vesaire vesaire olsa kaderinize doğru, kaderinizdeki büyük şeye doğru son sürat ilerlediğinizi düşünüyorum. Ve belki de bunun inanç kartı ile birlikte bu enerjinin daha da yoğunlaştığını düşünüyorum. Örnek veriyorum. Ben ileride çok büyük bir insan olacağım. Ben ileride çok büyük bir sporcu olacağım. Kaderinizde bunun olduğunu biliyorsunuz ve inancınızla birlikte de kendinize duyduğunuz inancın bu sefer, bu dönem daha da artmasıyla birlikte kaderinize olan yolculuğunuzu hızlandırıyorsunuz gibi gözüküyor. Yine bu dönem sevgili e, yay burçları, kartları yine kendi enerjileri içerisinde yorumlayacak olursak, özellikle bazılarınız ruh eşim dediği kişilerle ilgili bir kabullenme durumu içerisinde olabilirler yapacakları bir keşifle birlikte. Hemen şöyle gösterelim. Tabii ki dediğim gibi kartları hem kendi aralarında okuyorum. Gelen bana, yani ruhuma gelen enerjiyi sizlere aktarıyorum direkt, bu böyle olabilir vesaire. Ama kendi aralarında tamamen bağımsız konularda tabii ki olabilir bunlar. Evet. Yine son beş günlük dönem kartına da baktığım zaman dediğim gibi zaman kavramı değişken olabilir biliyorsunuz. İçgüdüleriniz devrede olacak ee, sevgili yay burçları ve belki de bu içgüdülerinizle birlikte kaderinize giden yolda son sürat ilerliyor olacaksınız ve bu içgüdüleriniz kaderinize giden yolda o kaderinizdeki güzel şey her neyse sizi olumlu manada yönlendiriyor olacak. Evet, mucizeler sizi bekliyor sevgili e, yay burçları. Yani dediğim gibi o aydınlanma, yaşayacağınız o aydınlanma vesaire enerjisiyle birlikte hayatınızda sizi bekleyen güzel manada kaderinizde yazılı ama ilk başta belki de insanlara mucize, hatta size bile mucize bile gelebilecek güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bunun neyle ilgili olabileceğine dair de tabii ki kart seçiyor olacağız. Hiç beklemediğiniz bir anda, hiç beklemediğiniz güzel bir gelişmeyle e, olayların olumlu manada ilerlemesi ve yola girmesi manasında bir durumla karşılaşabilirsiniz. Yine özellikle bugünlerde çevrenizdeki bir e, insanlarla olabileceği gibi spesifik, spesifik bir kişi de olabilir hayatınızda. Örnek veriyorum, partner ya da partner adayı. Bu kişiyle e, tatlı sert bir ilişkiniz var sevgili yay burçları. Yani örnek veriyorum, bu kişi bir gün sizi istiyor, bir gün isteyip istemediği belli değil. Bir gün çok böyle tutkulusunuz, bir gün kavga ediyorsunuz. Bir gün arıyor, bir gün aramıyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir e, gitgelli, dengesiz, hatta zaman zaman ama tatlı sert bir ilişkiniz olabilir belli bir kişiyle. Ee, yine özellikle bu dönem eğer hayatınızda ya da aklınızda herhangi bir kişi yok ise çevrenizdeki insanlarla da bu tarz böyle duygu dalgalanmaları ve bunların neticesinde de e, davranış değişiklikleri yaşayabilirsiniz. Şimdi şu inanç kartına, pardon, e, keşif kartına bakalım. Evet sevgili yay burçları, şimdi bu keşfedeceğiniz durum, olay her neyse buna gayet güçlü bir şekilde yaklaşıyor olacaksınız. Yani e, belki de kendi iç dünyanızdaki de gücü de keşfediyor olacaksınız. Yani anlatabiliyor muyum? Bu zamana kadar belki de dediğim gibi bir konuyla ilgili, hayatla ilgili kendinizi yetersiz görmüş olabilirsiniz. E, yarım hissetmiş olabilirsiniz vesaire vesaire. Yapamayacağınızı düşünmüş olabilirsiniz. Direnemeyeceğinizi düşünmüş olabilirsiniz ama bu dönem içinizdeki o derinlerdeki gücü kendin keşfediyor olacaksınız ve bu da belki de kendinize olan inancınızın da yerine gelmesine, yerine gelmesini sağlıyor olacak. Ruh eşim kartına bakalım. Ruh eşi kartına. Evet sevgili yay burçları, şimdi ruh eşim dediğiniz bir kişiden bir özür, bir teklif, belki onun yaptığı hataları kabullenmek manasında olabilir. Bu anlatabiliyor muyum? Affetmek manasında olabilir. Ee, ya da belki de bu kişi sizin ruh eşiniz fakat e, bu zamana kadar ihtimal vermediğiniz bir kişi. Ya hadi canım onunla da olmaz dediğiniz bir kişi de olabilir. Ve bunu bir kabullenme durumuna da geçmek durumunda olabilirsiniz. Ama en nihayetinde bu ruh eşiniz olan kişiden size doğru bir özür, bir adım, romantik, duygusal bir yaklaşımla önümüzdeki günlerde karşılaşabilirsiniz. Tabii ki e, bu teklifi götürmeyi siz planlamıyorsanız, böyle bir girişimde bulunmayı planlamıyorsanız. Güzel bir adım var yani, duygusal ve romantik. Aydınlanmaya bakalım.
Evet, belki de hayatımızda istediğimiz, bakın yine sarılar, tılsımlar vesaire, yeşilin yanı sıra tabii ki e, tılsımlar hemen böyle göze çarpıyor yeşilin ortasında. Hayatta her zaman bir şeyler elde etmek için yay biliyorsunuz biraz atılgan bir enerjidir. Ateş grubunu simgeler vesaire. Çok fazla hemen her şeye müdahale etmemek, fevri davranmamak, biraz olayları akışına bırakmak konusunda, biraz olgunlaşmasını beklemek konusunda belki de duyguların, işin, planın, projenin, anlatabiliyor muyum? İletişimin, bunların da e, bekleyip kendinizi biraz geride tutup çok fazla acele edip olayları çok fazla yönlendirmeye çalışmamak konusunda bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Bir olgunlaşma, meyveleri topluyor bakın. Olgunlaşma yaşayabilirsiniz. Ya evet, işleri de oluruna bırakırsam zaten elimden geleni yapıyorum ben bir insan olarak. İşleri de zamanı bırakmakta da fayda var. Ee, hani kendimi üzmekten başka kasmak bir şey getirmiyor gibi bir aydınlanma enerjisine geçebilirsiniz. Kader kartına bakalım. Kaderinizde başarı sizi bekliyor sevgili yay burçları. Yani bu sizin kaderinizde. Ee, özgür, bağımsız, kendi ayakları üzerinde duran, hayatta ne istediğini bilen, kendisine e, bencillikten bahsetmiyorum ama kendi kıymetini, değerini bilen, hayatın tadını çıkarmayı bilen ve dediğim gibi başarılı ve kendi ayakları üzerinde duran İmparatoriçe kartından bir alt enerji kartıdır, Tılsım dokuzusu ve e, size refah vesaire getirecek bir gelecek kaderiniz olarak sizi bekliyor. Bununla ilgili önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Kabullenişe bakalım. Evet, bu kabulleniş enerjisi her neyse sevgili, dediğim gibi yukarıdaki aşk, sol, e, ruh eşi mes- e, meselesiyle alakalı da olabilir. Başka bir konuyla da alakası, alakalı olabilir demiştim. Bu kabulleniş her neyse, bu kabullenişi yaptığınızdan itibaren hayatınızda yeni başlangıçlar yapma durumunda ve riski göze almak durumunda olacaksınız sevgili yay burçları. Yani şöyle, e, Nasıl söyleyebilirim? Bir ilişkiye başlamak olarak eğer bunu düşünürseniz riski göze almadan hiçbir şey olmuyor hayatta. Yani riski göze almadığınız takdirde ne para kazanabiliyorsunuz, olduğunuz yerde kalıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Örnek veriyorum. Hayatı boyunca onu da bulabilirse eğer belli bir maaşta çalışmak durumundayız. Bu kötü bir şey değil, yanlış anlamayın. Ama bir de riski göze alan insanlar vardır. E, korkusuz insanlar vardır. Bunu kabullenmek, yani sizin de bazı şeylerden korkmadan hareket etmeniz gerektiğini kabullenmek durumunda kalabilirsiniz. Bu aşkla ilgili olabilir, iş hayatıyla ilgili olabilir, para durumuyla ilgili olabilir. Risksiz bir şeyin olmayacağını kabullenmek gibi bir durumunuz olabilir ve bu kabullenişle birlikte hayatınızda sıfırdan bir konu ya da birden fazla konuyla ilgili hayatınızı baştan aşağı değiştirmekle de ilgili olabilir. Yeni bir başlangıç yapma e, durumunuz olası gözüküyor. İçgüdüye bakalım. Evet, biri var sevgili yay burçları ve bu kişinin ruh eşi olduğunu, ruh eşiniz olduğunu, belki dıştan öyle gözükmüyor, mantıken öyle düş gözükmüyor ya da kabul etmek istemiyorsunuz vesaire vesaire ama bir şekilde ruh eşiniz olduğunun farkındasınız. İçgüdüleriniz size diyor ki siz birbirinize aitsiniz. Bu kişi senin e, ruh eşin. Ya da işte örnek veriyorum, bu kişiden size doğru bir ilgi olduğunu, size doğru bir adımla gelme olasılığı olduğunu da açıkçası bugünler içerisinde sezebilirsiniz. Yani sizinle aynı paralelde olduğunu e, sezinleyebilirsiniz içgüdüleriniz sayesinde. Son olarak mucize kartına bakacağım. Evet, özellikle bir aşk konusuyla ilgili, duygusal bir konuyla ilgili ve olgunlaşmış, gerçekten hislerin karşılıklı olarak oturmuş olduğu bir duygusal konuyla ilgili mucizeler kapınızda sizleri bekliyor olacak. Sevgili yay burçları, bununla ilgili ilişkinizin bir üst aşamaya çıkması, yani kral enerjisine geçmesi gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz bu ilişkiye dair önümüzdeki günlerde. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.